Bugün ilk kez Yunanistan'a geçmeyi deneyeceğiz. Allah kazasız belasız gitmeyi nasip ederse. Dedeağaç'ta bir gece geçireceğiz. Gümrük süreci falan filan biraz araştırdık ama tabii tecrübemiz olan şeyler değil. Yeşil kartı da kapıda alacağız. Çünkü neden almayalım, neden öncesinde alalım, neden strese girmeyelim diye düşündük. Bu tarz şeyleri böyle arada spontan yapmak daha iyi olabiliyor. Yolculuğumuza Feyyaz Bey eşlik ediyor. Can yoldaşım.
Feyyaz Bey mi dedin?
<laughs> Ben de ilk kez söyledim. Hiç ağzıma da yakışmadı. <laughs> Bu şekilde yaklaşık bir dört beş saatlik yolculuk bekliyoruz. dört biraz şey oldu da altı ile beş saat diye umuyorum, daha geç olmaz. Serin ve rüzgarlı bir gün olacak. O zaman başlıyoruz.
Nothing mister, just a holiday.
<laughs>
Kahve içmek istiyor.
Ah le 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 ah le ah. İnşallah alıyordur. Hazreti İbrahim'le karıncanın hikayesini bilir misin?
Ya neymiş?
Bir gün Hazreti İbrahim bir karıncayla karşılaşır. Karınca küçük elcikleriyle, minikleriyle bir damla suyu taşıyordur. Hazreti İbrahim karıncaya şöyle der. Ya karınca, bu suyu nereye götürüyorsun? Karınca şöyle cevap verir. Ya İbrahim, Mekke'de yangın çıkmış. Onu söndürmek için götürüyorum. Hazreti İbrahim şöyle cevap verir. Elindeki bir damla suyla neyi söndüreceksin? Karınca şöyle demiş. En azından denedim.
En başından beridir anlamıyorum.
<laughs> Neyse ben sana sonra bunu özetleyeceğim.
Burada da köfteci Joseph var.
Ne diyorsun? İşte durayım diye.
Yok be.
Joseph de iyi ya. Bir, bir parça domuz eti her zaman lezzet katar.
Köfteci Joseph iyidir.
Ben seviyorum yani. İş yerinde, her şey yolunda. Bok yolunda, götümüz donuyor amına. Selamdır be. Teyzeme selamdır köpek. Oğlum çok soğuk lan. Beyaz.
Burası, harbiden burası ekstra soğuk amına koyayım.
Aa, ağzına sıçayım, dondum lan.
Ama şu an ooo!
Oo. İçimden geçiyor soğuk var ya. Aa. Çorlu sapağı. Çok iyi bildiğimiz, çok iyi bildiğimiz sapaklar kanka.
Bir de rotaya bakalım da yanlış yere gitmeyelim.
Oğlum durunca anlıyor insan.
Ha?
Oo çok soğuk. Aa! Kalkışta yarışıyor muyuz? Kalkış bak, sadece kalkış.
Valla benim hızlı kalkmam lazım çünkü soldayım.
Benim de kamyonun sağındayım, onu ne yapacağım?
Sen kamyonun sağında mı kaldın?
Merak et. Aynen. T C S'yi bile kapattım hızlı kalkmak için.
Şimdi yanacak. İlerideki kırmızı yandı.
Kalkışta siker geçerim, siker geçerim. Ellerim falan da yorulmadı. Çok konforlu geldik kanka ya.
Vallahi iyi geldik. Benim şu an sadece biraz götte ağrı başladı.
Geceye güneş vuruyor arkadan.
Aynalarda hiçbir şey görmüyorum şu an.
Evet, ben de saldım, aynaya bakmıyorum. Aynanın tersine bakmaya çalışıyorum. Biraz uçakla mı gitsek Yunan'a ya? Açıktır ya. O kadar da değildir herhalde. Kapalı.
Vay amına.
Nothing is just two holiday. <laughs>
üç kilometre sonra sağdaki çıkışa girin dedi.
Ne bu? Neye bakıyorsun şu anda?
Kapıkule sınır kapısı.
Ha,
Kapıkule'ye gidiyoruz değil mi biz?
evet. Galiba kanki.
Hamza Bey de Bulgar'dı. Kapıkule Yunan'dı ya.
Hangisiydi? İpsala da Yunan değil mi?
Ha, İpsala da var lan. Dur lan, biz İpsala'ya mı gidiyorduk harbiden?
İpsala'ya gidiyoruz bildiğim kadarıyla.
Ben sana bir şey söyleyeyim mi? Kapat şunu. Hiçbir şey bildiğim yok.
Ben o zaman yanlış yazdım.
Bak İpsala Hudut diyor.
Ha, İpsala dümdüz, tamam. İpsala'ydı değil mi bizim gideceğimiz harbiden?
He, İpsala'dır. Öyle hatırlıyorum ben de. Helal lan çocuğa, full ekipman ellilik scooter kullanıyor.
Kovanda sürüyor ha.
Evet.
Umut Yunan'a giden geliyor arkandan. Yunan'a gidiyor bu. Kesin Yunan'a gidiyor.
Nereden biliyorsun? Yani lüt çantasıyla muhtemelen. Çocuğun götü ağrımış bu. Ha, Dominar'mış lan. Çocuğun götü ağrımış, şeyden kalkarak geçiyor. <laughs> Ayakta geçiyor çukurdan. Kanka gelsin sola. Şu salak ne?
O o tarafa dönmeye çalışıyor. Sağdaki yola amına.
Ha, oha.
O yola tersten girecek ama.
Çıkar mı?
Çıkar orospu çocuğu.
Peki sağa döndüğünüzde Almanların İkinci Dünya Savaşı'nda kullandığı Blitzkrieg tankından bekleyecek misin? E, motor kullanıyorsan bekleyeceksin bazı şeyi. Dur bakayım, sonraki durağa basayım. Bekle bir dakika. Acaba başka var mı kankim? Yok kanka, bundan sonra vardır ya. Buradan sonra vardır.
Amına koyayım. Varsa da senin benzinin yok oğlum.
Ha doğru. <laughs>
Köpek. <laughs>
Onu düşünemedim kankim.
Rüzgar bayağı sallamaya başladı.
Evet evet, benim kafa gidiyor be. Kanka rüzgar buradan geliyormuş amına koyayım. <laughs> Vantilatörü açık bırakmışlar.
Harbiden. Amına koyayım. <laughs>
<laughs> Oğlum sikerim şunu, kapatın ya.
Ananı sikeyim.
Düşürecek ya. Alo. Şu an itibariyle kırmızı gösteriyor harbiden.
Oğlum ne oluyor lan?
Ne bileyim ben. Tır otopark alanına gider. Burası sınır kapısı değil değil mi?
Hiçbir fikrim yok. Kolay gelsin. İpsa şey, e, Dedeağaç. Hı hı. Soldan mı abi? Bilmiyoruz biz hiç. Tamam abi sağ olasın. Teşekkürler.
Kolay gelsin. Oğlum hayvan gibi sıra vardı lan.
Biz motorlular olarak devam edebiliriz brocum.
Oha harbiden buraları kıpkırmızı gösteriyor insanlar orada bekliyor diye.
Evet evet.
Ama aslında trafik burada değil orada. Çok ilginç lan.
Çok saçma. Aynen. Ne, neye göre algılıyor acaba? Artı yirmi iki dakikayı.
Aynen ben de onu düşünüyorum. Neye göre yani?
Burada da sıra yok. Burası kapı galiba. Kapı mı lan o?
Ha burası kapı. Ya sigarayı aldım mı ben ya? Ananı sikeyim ya.
Ya sokacağım sigaranı, alırız amına koyayım, on euro veririz ya.
Ya dön geri geri dönelim ya.
Dur Yunan'a girelim, ondan sonra döneriz kanka.
Abi sigarayı unutmuşum da çıkıp bir geri.
Burada ne yapıyoruz kankam? Herkes bekliyor. Biz Apache gibi dağıldık gittik. Dur polise sorayım. Kolay gelsin. Hocam nereden geçebiliyoruz peki? Soldan mı yine? Tamam. Geçelim mi, ne yapalım? Teşekkürler, sağ olun.
Kolay gelsin.
Abi biz direkt geçiyoruz lan. Otomobil. Otomobil kar diyor. E, kar değiliz biz.
Oğlum
Devam ediniz diyor. Biri bir şey derse motosikletlerin önceliği var dediler deriz ya. Öyle dediler gerçekten de.
ben en sağ diye biliyorum vallahi da bilmiyorum.
Bakayım bir soralım.
Şurası mı diyorsun sen?
Ben, o- olabilir bilmiyorum.
Sağ taraf. Geçeyim mi? Sorarız en kötü. Geri dönerim en kötü.
Bak burada motosiklet park yerleri var. Motosiklet işaretleri vardı yerde. Aynen buradaki yolda bak sağda motosiklet işaretleri var zaten Umur. Yaptırabilir miyiz?
Ha, direkt geçebilir miyiz? Tamam abi, soldan mı yapacağız? Tamam, teşekkürler. Şu an Feyyaz tescil yaptırıyor. Biz pasaport kontrolü yapıp tescil yaptırmadığımız için geri döndük. Ama gördüğünüz gibi hiçbir sıraya takılmadan geçiyor motorlar şu sağdaki tabeladan. Yine herhalde beklemeyeceğiz. Umarım Yunan tarafında da beklemeyiz.
Kusura bakmayın, kolay gelsin.
Ulan Feyyaz, demek tescil yaptırdık ha. Bir de Feyyaz'a sormuşlar tescil yaptırdınız mı diye.
Yaptır.
Feyyaz da yaptırdık yaptırdık.
Hayır. Hayır, hayır, hayır. Ben orada tescil tescil mesili sence ben o tescil mesili anladım mı?
Hayır, olur mu? Biz yaptık.
Orada bir şeyler yaptırdınız mı falan filan duydum.
<laughs> Sen şey diyorlar.
E, ben de "He, yaptırdık" dedim geçtim.
Orada yaptırdınız mı duydun? Ha, yaptırdık yaptırdık. Abi bana ghosting yapıyor şu an. Bu sefer de ben açmıyorum diyor.
Evet, şimdi bir yeşil kartımız kaldı değil mi? Sorun çıkarabilecek.
Evet. Aynen.
Plakaya ceza var mı falan diye kontrol ediyorlarmış herhalde burada bir de.
Ne var mı?
Plakaya ceza meza var mı diye.
Ha, olabilir.
Yoksa onu az önceki abla mı yaptı, bu arkadaş mı yapıyor bilmiyorum.
Ya biz bilmiyorum. Geri döneceğimiz için bizde yapıyorlar mı acaba?
Aha, kontrol ediyorlarmış. Sınırdan çıkıyorsun ya sonuçta.
Hı hı.
Lan.
Yanlışlıkla bastım ya.
<laughs>
Yanlışlıkla olduğunda belli edeyim mi? Kolay gelsin. Yaptık ya sonunda.
Geleyim mi ben de sor.
otuz dört. Teşekkürler, kolay gelsin.
Ne dedi?
Araçların yanından geçin, bir şey olmaz dedi. Gel gel diyor. Kolay gelsin. Nöbet kulübesine selam veriyor muyuz kanki?
Ben verdim onlara. Bay sağdakilere, sağdakilere verdim.
Helal olsun abi. Onlar verdi peki.
Verdi kafayla. Ben elle verdim, o kafayla verdi. Peki dönerken de aynı şeyleri yapacağız mı?
Muhtemelen Yunan tarafından çıkarken yapacağız. Ceza var mı bilmem ne var mı diye bakacaklardır.
Ha, doğru.
Burada aradan geçebilir miyiz acaba? Polli mi yapsak şuradan? Minik minik.
Kaç araba var ki orada? Üç araba falan yok mu? Oğlum kapı açılır diye ödüm kopuyor şu an. Yemin ediyorum aklıma geldiyse açılır.
Kolay gelsin. Biz geçebilir miyiz? Eyvallah.
Sen geçtin de ben geçebileceğim mi acaba? Hadi bakalım. Kolay gelsin.
Kanka motorla geçmek var ya. Mükemmel bir şeymiş lan. Ben bundan sonra ananı sikeyim çok engebelik akmış. Ben bundan sonra Yunan'dayım baba, babuş. Yalakalıktan onlara da selam verecektim aslında. <laughs> Var.
<laughs>
Poli poli.
Nereden gitti? Sağ mı sol mu?
Sağ. Poli poli.
Şimdi Yunan polisi bize derse nerede senin sigorta? Green sigorta. Ama
Zaten Green Sigorta'yı burada yaptıracağım diyeceğiz. Bak oradaki trik şu. Eğer pasaportu verip gönderirse yaptırmayacağız.
hmm.
Pasaportu vermeden gönderirse sike sike pasaportu geri almak için yeşil green şeyle beraber gitmen lazım.
Hmm.
Sen neredesin oğlum?
Ya
Vallahi geçerim bak. Yunan'a geçerim bak. Geçiyorum ha.
bir tane tırların arasında kaldım.
Geçiyorum bak Yunan'a Feyyaz.
Bekle lan.
Geçerim ha.
Bekle oğlum.
Vallahi geçerim.
Sen neredesin?
Ben en öndeyim. Gel benim yanıma. Solda geçeceğim.
Mapolli poli.
Poli. Na na na, Benfica Fika. Na na na, ta ta.
Niye yerde su var peki?
Bilmiyorum ki ananı avradını sik.
Ben bekleyeceğim. Burası açılınca gireceğim.
Ben de bekleyeyim. Biz bence orada da sağdan geçelim bro. Ne diyorsun?
Bak bu su ne, neyi kontrol ediyor sence? Hı? Umurcum. Brokoli sana diyorum.
Hiçbir fikrim yok diyorum. Gelmiyor mu ses?
Gelmedi. İçine mi söyledin?
Özür dilerim. Özür dilerim.
İçine mi söyledin? Ne yaptın?
Düşünüyordum. Galiba burada şey var. Jammer var kanka. O yüzden gelmiyor sesin. Kesik kesik geliyor.
Ha, olabilir.
Napoli Poli.
Ben oraya hiç girmesem mi acaba? Ne diyorsun?
Lan sağdan mı gitsek ya? Sağdan devam edeyim kanka. Burası çift şerit zaten. En sağdan devam mı etsem be? Ne diyorsun? Geçse miydik acaba ya?
Ha, bilmiyorum.
Geçsek acaba kavga çıkar mı ya? Ne diyorsun? Bilmiyorduk deriz.
Ya bence bence yok.
Salak.
Arkamızdan bir tane motorcu geçmeye çalışıyor. Tırı bir geçsin.
Evet. Ya kesinlikle Yunanistan çok mantıklı.
Türkiye'de yani.
Dediğim gibi eğer böyleyse hep.
Tabii biz bir otuz eurodan daha yırttık da o da ballı oldu yani.
O, o işin bonusu oldu harbiden, güzel oldu.
Kanka acaba yan yol dediği şu sağımızdaki yol mu? Herhalde orasıdır. Başka neresi olacak?
Aa, ona, ona niye bakmadık biz durduğumuzda?
Efendim?
Biz ona niye bakmadık durduğumuzda?
Eğer bu yoldan devam edersek yaklaşık bir on euro falan şey ödeyeceğiz. Biraz az ileride verir belki ya. Burada da Jumbo. Aa, Jumbo'ya çok iyi diyorlar. Jumbo'ya bakabiliriz lan öylesine kültürel. Lego var mı acaba? Aa, aksiyon kamera aparatları var. Börekiz. Feyyazis. Nasıl?
Yok.
Türk böreği mi? Gresis.
Hmm. Boşuna biz.
Hoşuna.
Bu sağındakileri kestin mi peki?
Kestim kestim. Türk mü onlar?
Bilmiyorum. Neyse.
Yok, Yunan Akis. G R Germany mi oluyordu kankim?
Aha.
Nasıl? Ha?
Yok, G R başka bir şey. G R Greece lan.
Yunanistan mı da koyayım? <laughs>
Almanya D E, D E. Niye oraya girdin lan? O tarafta mı?
Burada gösteriyor.
Ha.
Attığın konum bu. Park yapılmazsa bile Simon. Neyi anla anlamıyorum ki amına koyayım. Bana neye göre ceza yazacaksın ya? Amına akis.
Buraya mı bırak ara bırakıyoruz?
Oraya bırak işte amına akis.
Yok ya, bu sarı yere bırakabilirsin.
Kanka peki gerçekten Yunanistan'da plakanın sökülüyor olmasına kaç puan? Oğlum hangi çağda yaşıyoruz ya? Şurada bir yer.